Merhaba arkadaşlar, yeni Stardew Valley bölümüne hoş geldiniz. Evet, bu bölümde 4. ve 5. bölümü ben kaydettim. Ufak sorun olduğu için ikisini böyle ufak bir birleşim yaptım. Şu an ekranda arkadaşlar büyücü bize mesaj yolluyor. Halk evinde Junimo'ları gördüğümüz için. Burası büyücünün evi. Burada biraz hikaye olduğu için hızlı geçtik. Ya bu hikayeyi kendi oyununuzda mutlaka okuyun. Güzel bir hikaye. 4. 5. bölümde bir 2 saatlik falan bir oynanışım vardı. 1,5 saatlik. Oradan daha çok en önemli yerlerini kesmek istedim. Kesebildim zaten. Çünkü ses kaydını da sonradan aldığım için gerçekten çok zahmetli oluyor. Yerleri bulmak, kesmek 2 saatlik videodan oluyor bana 6-7 saat gereksiz. Evet öyle. Bu arada arkadaşlar ilk bölümdeki arkadaşın yazdığı şey için teşekkür ederim. Yani video çekmeye devam edeceğim. Stardew'i çekmeye devam edeceğim en azından. Ya 5-10 izlenmezse. Bu birazcık böyle bir 5 dakikalık hızlı bir hem oyunu bilmeyenler için ufak şey. Öyle. Burada arkadaşlar büyücü bize şu an öğretiyor. Ben bu arada webcam'imi çektim ilk kez. Webcam'i çok kayla almayın. Webcam şu an kafasına göre takılıyor. Maalesef sesler çalışmamış. Madene indik arkadaşlar. Madende bir 40-50'ye kadar indim. Yani demiri gördüm. Ondan sonra çıktım zaten madenden, enerjim bitti. Burada da Lewis'le arkadaşlar şey girdi. Ufak hikayeye girdi. Onun da girme sebebi oyunsal direkt. Bu makineyi tanıtmak içinmiş. Makinenin ne olduğunu da anlatacağım size. Buradaki olay şu. Bazı görevlerde arkadaşlar <clears throat> o bölümlerdeki diyelim işte Clint diyelim demir istedi bizden. Demir külçeyi ona verdik. O bize bir tane bilet veriyor. O bileti arkadaşlar gelip buradan kullanıyoruz. Bazen 100 altın verip mutlu falan oluyorlardı daha uygun altına. Burada direkt şey istediler. Arkadaşlar yani burada direkt kardeşim gel buradan bileti gel al. Biletinden istediğin şeyi gibi olmuş. Keşke burayı da hızlandırsaymışım ama maalesef hızlandırmadım. Bana herhangi bir öneriniz olursa ya videoyu uzun çek, kısa çek. Mesela burayı uzun tuttuysam onu da söyleyebilirsiniz. İlk kez böyle bir şey deniyorum. O yüzden ya birazcık hatalarım var, farkındayım. Yapacak bir şeyim de yok. Maalesef şu an için. Lewis'in görevi vardı. Bakır külçesi onu verdik. Bize ödül biletini verdi. Arkadaşlar ödül biletini de buraya koyduğunuzda mesela şu an bize 12 tane avuç veriyormuş bir tanesi. Öbürü sanırım kayısı fidanı. İşte öbürü balık yemi. Öbürü sürpriz kutu. <clears throat> Ya buradan da birazcık şeyi gezmişim halk evine. Yani halk evinde mesela o elinizdeki ürünleri verip bahar tohumu alabiliyorsunuz. Yani o 4 tane bahar tohumunda fulya, pırasa, yaban bayırı turpu olan şeyden. Evet arkadaşlar, bir de ben kitap buldum bu madende. Kitabı da okuduğum zaman sağ tıkla okudum. Kitap bana artık öldürdüğünüz canavarların içinden 2 katı çıkacağını söyledi. 40 levelin ödülü de arkadaşlar sapan. Onu da göstermek istedim. Bu kitapları neden gösterdim diyeceksiniz. Kitapları videonun en sonunda yine anlayacaksınız. Bir de arkadaşlar benim birkaç tane ekinim oldu. Ben de tarlayı büyüttüm. Buradaki ürünler hem halk evi için lazım hem de ileride millete hediye verirken lazım olacak diye. Ben hepsinden ikişer üçer tane aldım. Size de en az ikişer tane almanızı öneriyorum. Yani mesela bu mavi ruh arkadaşlar halk evinde yok sanırım. Olmaması lazım. Ama işinize çok yarayacak. Birinin illa sevdiği olacak. Buradaki de arkadaşlar çok HD değil. En üstteki sıradan gübreyi 2 tane öze yapabiliyorsunuz. Burada E'ye bastığınızda üretim bölümünde yapabiliyorsunuz. Onu da yaptığınızda yerde bu tohumların arkasındaki siyah küçük şeyleri gibi bir şey oluyor. O güne, yani mesela şimdi bugün ektiniz arkadaşlar yaban turpunu, karnabaharı diyelim. Onu ekerseniz daha yıldızlı gelebiliyor. Halk evinin de görevi şu. 5 tane beyaz havuç. Abi Türkçesini unuttum. 5 tane beyaz havuç ekiyorsunuz. Burada da arkadaşlar kitapları ayın 12'sinde kitapçı günü vardı. Buradan da onları inceleyebilirsiniz. Daha hızlı koşturma falan oluyor ileride fazla paraya. Bize 5 tane beyaz havuç lazım. Sarı yıldızlı. Onları yapmak için gübre ekmemiz lazım. Şu an gübremiz çok kalitesiz. Çok şans lazım. Ben o yüzden bir 12-13 tane ektim belki bir umut gelir diye. Mesela kitaplardan daha hızlı koşabiliyorsunuz. Görüşmek üzere.